Meryem, parka gelince bana ne söz vermiştin kızım? Dondurma istemeyeceğine söz vermiştin. Hadi bak, bebek bisikletine binip biraz gezer misin? Hadi beni rahat bırak. Hayır, sana dondurma almayacağım dedim. Sadece parka getireceğim dedim. Neden çirkin kız oluyorsun? Söz vermiştin, dondurma alsam ağlamayacağına söz verir misin? Neyli dondurma istiyorsun?
E, o benim hikayem, o benim masalım dondurma.
O benim hikayem, o benim masalım diye bir dondurma mı varmış?
Evet.
Nerede satılıyormuş?
Bakkalda.
O zaman hadi gidelim bakkala, bakalım nasılmış. Hadi elimi tut da gidelim.
Hadi.
Meryem, nereye gidiyoruz?
Dondurma yapacağım.
Dondurma almaya. Ama bir daha ağlamayacağına söz verirsen alacağım. Bana bak. Bir daha ağlamayacağına söz ver.
Söz.
Tamam, hadi gidelim o zaman. Bakkalda cips al diye tutturmak yok. Sadece dondurma alacağım. Tamam mı? Hadi.
Hayır.
Meryem, burada baloncu var. Balon diye tutturma, tamam mı kızım? Meryem, baloncu var. Balon diye tutturursan almam, söyleyeyim sana. Tamam mı? Söz ver. Bana söz ver, arkadaşların da duysun. Dondurma yedikten sonra balon balon diye istemeyeceksin. Bak burada ne güzel balonlar varmış. Minyonlu, prensesli. Hadi koş, bakkala geldik işte, bakkal göründü. Ama bir tane alacaksın. Evet. Bakkala geldik. Burada bir sürü çeşit çeşit dondurma var. Hangisinden istiyorsun?
O benim hikayem. O
Bu pamuk şekerli Meryem. O benim masalım değil bu. Bu dondurmanın adı.
istiyor, istiyor.
Pamuk şekerli. Gel bulalım bakalım.
Pamuk şekerli istiyor.
Dolabımızı açalım.
Anne, kulağıma, kulağım.
Meryem. Kucağıma alamam. Hem seni alamam kucağıma. Hemen dondurmayı alalım. Aa, bak varmış.
Anne, anne, anne koy.
Bakalım, bak bu çok düzgünmüş. Sen mi alacaksın?
Anne koy. Evet.
Tamam, hadi gel seni kucağıma alayım. Sana.
Ee, bu ev, e,
Çabuk olur musun Meryem?
e, bu, bu ev, bu.
Meryem, bir tane alıyorsun, abi kızıyor. Bakayım aldın mı? Hangisini aldın? Tamam, hadi bakkala gidip parasını verelim de gelelim. Çeşit çeşit rengarenk dondurmalar varmış burada. Ama Meryem pamuk şekerli dondurmayı beğendiği için onu aldık arkadaşlar. Hadi çıkalım bakkaldan. Sen açabiliyor musun dondurmayı Meryem? Ver açalım. Bence sen dene açmayı. Açtım Meryem, bakayım mı dondurmanın şekline? Biraz daha indir. Aa, mavi ve pembeymiş dondurmanın rengi. Hadi gidiyoruz. Afiyet olsun. Görüşürüz arkadaşlar.